BusinessHT ekranlarından tekrar merhaba. Dijital kripto gündemle karşınızdayız bugün. Ben Harika Ertunç. Her salı olduğu gibi konuğum A L B Coin Araştırma Müdürü Helin Çelik olacak. Merhabalar Helin, hoş geldin.
Merhabalar Harika, hoş bulduk.
Güzel bir yayın olsun dileğiyle her zaman olduğu gibi başlayalım. İstersen şöyle kısaca ben bir girizgahımızı yapayım, ardından senin yorumlarını alacağım. Ondan önce tabii ki izleyenlerimize hatırlatalım. Sizlerden soru ve yorum bekliyoruz efendim. Bize e, Twitter üzerinden gönderebilirsiniz sorularınızı. Helin sizler için yanıtlayacak. E, Helin, Bitcoin'de biz aslında son bir aydır bir satış seyri görüyorduk. İşte hem burada Çin tarafından gelen haber akışı, özellikle madencilik çerçevesindeki haber akışının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bir yandan Elon Musk'ın tweetleri zaten doğrudan kripto paralar üzerindeki hareketlerde etkili oluyordu. Bunu takip ediyorduk ve genel olarak aslında e, altmış dört bin dolarları gördükten sonra on dört Nisan'da sonrasında bir satış eğilimi gördük. on dokuz Mayıs'tan bu yana da o grafiğin aşağı yönlü gittiğini söyleyebiliriz. Son günlerde, hatta son haftaya bakarsak senin de sürekli bahsettiğin kırk bin iki yüz direncinin kırıldığını görüyoruz. Hangi haber akışı etkili oldu? Devamını bekler miyiz diye istersen sen bir başla, ardından sorularımızla birlikte ilerleyelim.
Tabii. Ee, senin de dediğin gibi ve bizim daha önce üzerinde durduğumuz gibi kırk bin iki yüz, e, direnci test edildi. Aslında hala, e, şu an o eksende ilerlediğini görüyorum canlı olarak baktığım zaman. E, ve dört saatlik grafikte, e, dokuz günlük hareketli ortalama ekseni de tam olarak bizim bahsettiğimiz bu, e, direnç bölgesine yerleşmiş durumda. O yüzden, e, Bitcoin dolarda bu eksenin üzerinde kalmak önemli olacak. Eğer tutunabilirse, burada kalıcılık sağlayabilirse kırk binlerdeki seyri bizi bir miktar daha yukarıya taşıyacak gibi duruyor. Bu noktada kırk dört bin sekiz yüz, kırk sekiz bin, e, arada belki, e, kırk bin iki yüz ile kırk dört bin sekiz yüz arasında bir kırk iki bin bandı çekebiliriz. E, bu seviyeleri, e, kademeli olarak izleyebiliriz. Şimdi akışlara baktığımız zaman Elon Musk, e, Bitcoin üzerinden tekrar ödeme kabul edebileceğini söyledi. Ancak hangi koşulla? E, yüzde ellinin üzerinde temiz enerji kullanımı konusunda, e, bir, e, hemfikir olunursa bunu kabul edeceğini beyan etti. E, yeniden Bitcoin'e en azından yeşil ışık yakması tabii piyasada, e, pozitif algılandı. Bunun dışında ülkelerden, e, regülasyon çağrıları da gelmeye devam ediyor. El Salvador, e, konuşmuştuk, e, geçtiğimiz yayında. El Salvador bir takım, e, aksiyonlar yaratabilir, domino taşı etkisi yaratabilir demiştik. Güney Afrika, Hollanda, e, kanadından güzel, Avrupa kanadından güzel regülasyon çağrıları ve işbirlikleri gelmeye başladı. Bu da aslında Bitcoin'in altını dolduran sebeplerden, e, biri olarak karşımıza çıkıyor. Yine ama bütün bu etkilerin dışında Elon Musk'ı da, e, ayrı tutarak şöyle bir durum da değerlendirebiliriz. E, küresel ekonominin durumu. Bu çok önemli. Bu da çünkü Bitcoin'i destekleyen aksiyonlar, e, gerçekleşiyor. Özellikle yine, e, baktığımız zaman Avrupa Merkez Bankası parasal genişlemede, e, ısrarcı, parasal genişlemeye devam edecek. E, a-, e, Amerika Birleşik Devletleri kanadından enflasyon verileri iyi geliyor.
Evet.
Hisse, e, senedi piyasası canlanmış durumda, firmalar kazanıyor. E, bu da ne oluyor? Aslında tahvilden çıkıyorlar bu arada ve biraz daha riskli varlıklara yöneliyor. Şimdi biz kriptoları bunun neresine koyabiliriz? Kriptolarla endeksler, e, şu an itibariyle senkronizasyonunu bozmamış durumda. Ve, e, küre, ekonomi açıdan endeksleri değerlendirecek olursak bir miktar daha burada toparlama görülebilir. Altında geri çekilme, yani güvenli, e, limandan bir miktar çıkış, riskli varlıklara yönelme şeklinde endekslerle kriptolar şu an itibariyle henüz ayrışmadığı için, e, kripto tarafında bir miktar daha toparlama bekleyebiliriz. Ancak Bitcoin'de bu bizim biraz önce bahsettiğimiz dirençlere her zaman dikkat etmekte yarar var.
Evet, şimdi Helin aslında programımızın devamında e, yine Ethereum tarafına ve X R P'ye de bakacağız. Çünkü oralardan da haber akışımız var ama istersen bu regülasyonlar tarafını biraz daha derinleştirelim. Çünkü orada e, mesela Hollanda Maliye Bakanı'nın kripto varlıklar yasaklanmamalı, düzenlenmeli, yasaklamaların hiç kimseye bir faydası yok şeklinde son derece net, keskin bir açıklaması vardı. E, tabii Teksas valisini aldık. Önemli bir örnekti. Başı çekme niteliği olabilir. O tarafı takip ediyoruz. E, El Salvador'un son olup olmayacağını konuşurken aslında Teksas orada önemli bir örnek oldu desek herhalde yanlış olmayacaktır, değil mi?
Tabii ki Teksas, Amerika Birleşik Devletleri'nin kripto eyaleti oldu resmen. E, şimdi sanal para e, kap, e, adı altında bir yasalaştırma söz konusu. E, bankalarında da zaten kripto para saklama hizmeti sunulursa, şimdi bazen şöyle yorumlar gelebiliyor. İyi de e, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yeşil ışık yakmıyor ama biz Teksas'ı konuştuk. Teksas önemli. E, neden? Şimdi istediği kadar Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu bir şeyleri engellesin ya da e, ülkeler kanadından e, engelleyici tavırlar gelsin. Rezerv olarak bankalarda tutulmaya başlanırsa eğer, bu yasalaşırsa bir zaten buradaki alımlar sürecektir. Biz fiyata pozitif etki edebilecek şeyleri ya da negatif etki edebilecek şeyleri e, konuşmalıyız diye düşünüyoruz. E, bunların hepsi şu an Teksas'ta olan her şey hem bir itici güç e, hem de e, altını dolduran pozitif fiyatlamaya neden olan sebepler diyebiliriz. E, senin de dediğin gibi e, yine kademeli bir şekilde regülasyona gidilmesi ve yasaklayıcı bir tavrın olmaması diğer kanatta e, biraz daha aslında tabanın kullanılmak istenmesi ve kitlenin burada oluştuğunu gösteriyor. Yani ne kitleyi e, küstürmek istiyorlar çünkü güzel bir ilgi var, e, ne de kendi tabanlarını geriye çekebilecek bir aksiyon almak istiyorlar ve yanlış bir karar vermek istemiyorlar çünkü tam olarak araştırılıp yapılması gereken şeyler bunlar ki e, yanlış bir düzenleme sonucu e, mali bir kayba sebebiyet vermemek de önemli bu noktada.
Evet, şimdi izleyenlerimizden gelen sorulara da bakıyorum. Ee, istersen bir soru yanıtlayalım. Ümit Bey bize demiş ki soğuk cüzdan üretiminin artması fiyata etki eder mi?
Üretimden, e, ziyade tabii bu talep karşılanırsa eğer, e, bu arz, arz karşılık bulursa, burada talep yükselirse, e, ne kadar miktar soğuk cüzdanlara çekileceği de önemli. Yani, e, ben soğuk cüzdanı alıyorumdur ama içine çok fazla bir şey, e, aktarmıyorumdur. E, o zaman bir karşılık bulmaz ama gitgide borsalardan cü-, soğuk cüzdanlara bir furya halinde, e, coinler çekilirse o zaman ne olacak? E, borsalardaki kripto miktarı azalmış olacak ve bu kanatta da kripto talebi artmaya devam ederse o zaman biz fiyatta bir karşılık görürüz. Ama bunun için gerçekten ciddi bir talep olması, bu, e, talebin oluşması lazım, bu arzın karşılanması lazım.
Evet. Şimdi Helin, e, Ethereum tarafına baktığımızda bu sabah bir haber akışı vardı. Goldman Sachs'ın Ethereum e, işlemlerine başlayacağına yönelik. Halihazırda benim bildiğim kadarıyla zaten kripto para startuplarına da yatırım vardı. Aynı zamanda zaten Bitcoin işlemleri de geçiyor. Bir de orada Ethereum var. Ethereum tarafına baktığımızda zaten son derece güçlü bir haber akışı görüyoruz. E, hem iki sıfır kontratlarda kilitlenen Ethereum miktarının yine zirvelerde olduğunu görüyoruz. Bir yandan Temmuz ayındaki hard fork'u konuşuyoruz, Londra hard fork'unu. E, Ethereum'daki bu haber akışı e, yön üzerinde nasıl etkili olur?
E, po-, öncelikli olarak hani pozitif etki etmesini bekleyebiliriz. Neden? E, Ethereum iki sıfır depozit kontratları da kilitlenen Ethereum değerinin gün geçtikçe hani ta-, e, tavan tavan gitmesi, öyle söyleyeyim. E, düşüşten biraz daha yararlanıp kilitlemek isteyen yatırımcının aldığı aksiyon sebebiyle ve şu an dolaşımda olan Ethereum'ların yüzde yirmi beşi stake edilmiş durumda. Burada kilitlenmiş durumda bir şekilde. E, bu da tabii, e, talep bu şekilde giderse, e, ve, e, kilitleme oranları da aynı şekilde artarsa ki dolaşımda olan bir coin'in yüzde yirmi beşinin bir yerde tutuluyor olması gerçekten ciddi bir oran, ciddi bir rakam. E, hal böyle olursa tabii ki de pozitif reaksiyon, pozitif fiyatlama görülecektir. E, zaten bu arada şöyle bir durum var. E, hard fork öncesinde piyasa ufak ufak fiyatlamaya, e, başlıyor bu, e, durumu, güzel pozitif haber akışını. Hard fork'tan sonra sadece bir miktar dikkat etmekte yarar var. Ee, onun dışında biraz daha dominans oranının toparlanmaya ihtiyacı var. Çünkü şu anda, e, biraz daha piyasanın yıldızı Bitcoin diyebiliriz. Bitcoin güdümünde ilerliyor ve buradaki dominans oranı da toparlanmaya, e, başladı. E, biraz altcoin'ler yavaş ilerliyor olabilir ama arkadan yetişecektir diye düşünüyoruz haber etkileriyle beraber.
Hı hı. Evet, şimdi sanıyorum Merve Hanım bize demiş ki Helin Hanım e, üstel hareketli ortalamada dead cross geliyordu. Bunun bu, bunu yukarı yönlü mü kesecek? Şimdi bir yandan da kripto para terminolojisinin ağırlıklı olarak İngilizce olmasından dolayı onların Türkçe terimlerine şey yapmaya çalışıyorum, çevirmeye çalışıyorum. Yanılıyorsam lütfen sen beni düzelt. E M A'de dead cross geliyordu. Bunu yukarı yönlü mü kesecek şeklinde de orijinal yorumumuz var.
<laughs> Evet, Dead Cross, Golden Cross zaten artık hani şey, e, bilinen herkes tarafından, o yüzden rahat olabiliriz diye düşünüyorum. E, Dead Cross tam olarak yani dikey bir şekilde bu kesişme gerçekleşmediği müddetçe biz şu anda bir Dead Cross'un içindeyiz diyemeyiz. E, buradan eğer toparlanmalar devam ederse belki de bir sarmal dolayısıyla, yani bir sarmal oluşturup bizim küçük olarak baktığımız ortalamanın yukarı atmasını da izleyebiliriz. Yani şu an itibariyle tamamen, e, sezonlar boyu sürebilecek sert düşüşler, böyle bir kesişim yaşanmış değil. Yine de takip edelim mi? Edelim. E, çünkü yukarıda belki bu sefer de bir boğa tuzağı olur. Şimdi biz ne diyorduk? Ayı tuzağı olabilir. Destekten, e, güçlü bir, e, durum var, toparlayabilir.
Evet.
Bundan çıktık, kırk binlere ilerliyoruz. Güzel gidiyor ama yukarıdaki seviyelere de dikkat etmek lazım. E, o yüzden, e, üstel hareketli ortalamalar bizim için her zaman önemli. yüz günlük, elli günlük, iki yüz günlük, yirmi günlük ve dokuz günlük. Yani bunlar, e, özellikle küçük çaplı bakmak istiyorsak yirmi ve dokuza da bakabiliriz.
Hı hı.
E, daha en azından kısa sürede gerçekleşmesi, mesela dört saatliklerde bunları da takip edebiliriz. Şu an itibariyle herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
Evet. Helin, yine aslında kripto para üzerindeki e, önemli haber akışlarından bir tanesi de Taproot güncellemesiydi. E, sen detaylandırırsın şimdi ne olacak Taproot güncellemesiyle birlikte? Maliyetler aşağı çekilecek ama nasıl olacak? Bu maliyetler nasıl aşağı çekilecek ve yine sonuçta tabii ki fiyatlamalar üzerindeki olası etkileri neler olur? Biraz da istersen orayı yorumlayalım.
Evet, e, önemli ve çok uzun süredir beklenen bir güncelleme bu arada, onu belirtmiş olalım, Taproot güncellemesi. E, burada kod kapasitesi genişlemiş olacak. E, do-, doğal olarak bir yer açılmış olacak bloklar arasında ve maliyet aşağıya çekilecek. Hal böyle olursa tabii ki bu arada madencilik firmalarının özellikle ilk ikinin Taproot güncellemesini onaylaması ve o bloğa gelince destek verecek olması, e, önemli olacak. Bunun da yaklaşık olarak on dört Kasım'da gerçekleşmesi bekleniyor. Çünkü, e, o bloğun kazılacağı süre aşağı yukarı bloklar arasındaki mesafeyi hesapladığımız zaman oraya denk geliyor. E, Kasım ortası gibi böyle bir güncelleme alacak. E, öncesinde fiyatlama zaten ufak ufak, e, gelmeye başladı ama sadece Taproot mu değil. Yani biz aslında Bitcoin için hem Taproot hem, e, bankalar ve ülkeler regülasyonları hem de Elon Musk üçgeninde güzel bir ivme aldık diyebiliriz. Taproot'u da ayrıca takip edelim.
Evet, istersen e, yine inceleyeceğimiz e, para birimlerinden bir tanesiydi, kripto para birimlerinden Ripple X R P'yi inceleyecektik. Orada yine e, zaten X R P'den bahsettiğimizde sürekli S E C'le davadan bahsetmek durumundayız. Haber akışı önemli, etkili olduğu için. E, S E C ufak da olsa bir zafer kazandı. Süreç henüz sonuçlanmadığı için ufak da olsa bir zafer diyorum. Çünkü e, Ripple'ın S E C'ten e, talep ettiği belgelerin e, teslimi için iki aylık bir uzatma aldı S E C. Bu nasıl etkili olur?
Ripple ve S E C arasındaki dava şu an biraz daha gölgede kalmış durumda açıkçası. Bu normalde tabii ki de, e, Ripple yönetiminin eli güçlenmeye başladıkça fiyatlara da pozitif etki edebilecek bir şey ama, e, şu an itibariyle fiyatlama üzerinde biz henüz bunu görmüyoruz. En azından X R P'ye yansımış bir durum yok. Neden? E, hacim gitgide daralmış durumda, tam olarak trend desteğinde konumlanıyor hali hazırda ve X R P biri kırmadığı müddetçe yer yer geri çekilmeler ve trend boyu hareket devam edecektir. Ama yaz aylarında, e, Bitcoin'deki bu toparlanma devam ederse ki şu an kırk bin üç yüz kırk civarına tekrar böyle bir, e, hareket, e, yapmış durumda. E, peşinden altcoin'leri sürükleyecektir. Bu sefer Kripto para birimlerinin özelinde beklenen, yaşanan gelişmeler, haberler biraz daha fazla karşılık bul-, bulabilir. Ama şu an itibariyle, e, Ripple, e, yani X R P biraz, e, alış satış hacimleri daralmış durumda.
Evet, şimdi programımızın...
Çok dar, yani hareketli ortalama ekseninde de ilerliyor. E, o yüzden biri kırması önemli hali hazırda.
Evet, e, istersen Cardano'yu da şöyle kapatmadan kısaca bir izleyicilerimizden de o konuda sorular geliyor. Bir Cardano'daki harekete de bakalım mı?
Bakalım, Cardano'ya da bakalım. Ee, şöyle söyleyebiliriz, Cardano günlüğe baktığımız zaman birkaç gün önce bir kırk ikileri test etmişti. E, bu zaten bizim üzerinde durduğumuz bir seviyeydi. bir kırk ikiye kadar makul demiştik. O yüzden, e, şu an itibariyle bizim açımızdan her şey beklediğimiz gibi gidiyor. Yine seninle yaptığımız bir yayında söyledik bunu.
Evet.
E, bu tam olarak günlük, e, trendin desteğine, yani günlük grafikte beliren yükseliş trendinin destek bölgesine denk gelen bir bölgeydi. Bir Fibo seviyesiydi. Buradan aldığı seviyeyle şu an itibariyle, e, yukarı yönlü ivme kazanmış durumda. Halihazırda dokuz günlük hareketli ortalamayı test ediyor ama burada dokuz günlük hareketli ortalama yirmiyi yukarı yönlü kırdı ve ivme bu şekilde artmış oldu. Sadece şu an itibariyle barlar e, eğer dokuz günlüğü de geçerse bir altmış sekiz, bir yetmiş altı ve bir seksen yediye kadar, e, ivme bekleyebiliriz. bir seksen yediye, e, çıkmak için çok zorlanacağını, e, zannetmiyorum açıkçası ama, e, bir seksen yedinin üzeri bizim için anlamlı. Nasıl X R P'de bir ise bizim, e, buradaki amacımız da, Cardano'daki amacımız da bir seksen yedinin üzerini görmek. Çünkü günlükte bir önceki yaptığı zirveye denk geliyor. Bunu geçiyor olması ki, e, aldığı düşüşten sonra aslında önce bir yetmiş altıyı, e, deneyip geri çekilmişti trend desteğine, sonra bir seksen yediye denedi, tekrar çekildi. Şimdi bir seksen yediyi de geçerse o zaman ikilere kadar çok rahat ivme kazanabilir.
Evet. Şimdi Helin, aslında e, kripto varlıkların yükselişlerinde ve düşüşlerinde seninle de yaptığımız programlar üzerinde gözlemlediğim kadar negatif ya da pozitif haberlerin hep üst üste geldiğini görüyorum. Yani düşüşte de aynı şey olmuştu. Şu anda da bir toparlanma hareketi var, var ve baktığımda işte hem Elon Musk'ın bu konudaki tavır değiştirmesi, Taproot güncellemesi, regülasyon haberlerinin olumlu olarak yansıması, bir yandan işte kripto paraların e, korelasyon içinde olduğu endekslerde bir toparlanma gerçekleşmesi, hepsi e, destekleyici oldu fiyatlamalar üzerinde. Peki şöyle kısa vadede biz hangi haber akışlarının e, de, izlemeliyiz? Yani nelere bakmalıyız bu hareketlerin üzerindeki etkilerini inceleyebilmek için?
E, endekslere bakalım. Dominans oranlarına bakalım. Çünkü şu an itibariyle Bitcoin dominansı, e, yükseliyordu. Orada bir miktar e, ufak bir geri çekilme olursa altcoin'lere yansır. Altcoin'lerdeki biraz önce, yani en azından hepsini sayamadık ama X R P ve Cardano'daki kritik dirençleri ve hareketli ortalamalar bölgesini, e, izleyelim. Bunun dışında regülasyon haberleri evet olumlu gidiyor, pozitif gidiyor ama Çin kanadından herhangi bir gelişme olur mu bilmiyoruz. E, oradan gelecek haberlere kulak izleyelim. Bu arada Çin demişken aklıma bir haber geldi. Cüzdanlarını, yani dijital yuan cüzdanlarını tanıttı. Ee, burada da güzel, gerçekten rekabet edici, kripto paralarla rekabet edici bir sistem e, geliyor diyebiliriz. Buradaki gelişmeleri takip edelim. E, hangi ülke dijital parasında hangi kriptonun altyapısını kullanıyor? E, hangi kripto para birimi e, nasıl bir güncelleme almayı bekliyor? Önümüzdeki projeleri ne? Bunlara bakalım. Endeksleri söylemiştik zannediyorum.
Evet.
Endeksler ve altının durumu, bunların hepsini harmanlayıp piyasayı takip edelim.
Aynı zamanda bizim de yayınlarımızı takip etmeye devam etsin değil mi izleyenlerimiz? Onu da hatırlatalım son olarak.
Evet, tabii ki. <laughs> E, en azından daha kolay e, harmanlanmış bulurlar.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumların ve katkıların için Helin. Evet, çok teşekkürler Helin'cim, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Görüşmek üzere. Programımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Yayınımız saat on dörtte Dijital Otomotiv'le devam edecek. Hoşça kalın.